Yavaş. <laughs> Sakar pastacı. Ya ne işin var senin burada? Asıl senin ne işin var? Ben davetliyim canım. Ya. Ben de burada çalışıyorum. <laughs> Hadi ya. Bak şimdi patronla çok üzüldüm gerçekten. Kim bilir seni döktüklerini toplamak için kaç tane adam çalıştırıyordur burada. Yazık. Yalnız hatırlatırım. Havalanıp üzerime uçmuştun. Gerçi bu kadar kibirli gezersen öyle pat diye yere çakılırsın işte. Sen ne sanıyorsun kendini ya? Sen benim pastamı mahvettin. Pardon ama pastanın yenisini yapıp yolladın mı? Yolladım. Ben görevimi yaptım mı? Yaptım. Gerçekten burada seninle kalıp saatlerce sohbet etmek isterdim ama yapacak işlerim var. İyi eğlenceler. Ha unutmadan. Tebrikler bu arada. Ne için? En son gördüğümde üzerinde gelinlik vardı ya. Damat bey benim için çok selam söyle. Allah ona kolaylık versin sen. Sen benim vücudumdaki bütün sinirleri aynı anda hoplatmayı nasıl beceriyorsun acaba? Dava edeceğim. Hepinize dava edeceğim. Önce seni pastamı mahvettiğin için, sonra da o Tolga'yı beni nikahta terk ettiği için. Bir dakika, bir dakika. Sen... Sen nikahta terk mi edildin? Yani... Kendi nikahında öyle mi? Pardon yani... <laughs> bu, bu çok büyük bir darbe. <laughs> çok, çok geçmiş olsun. Gerçi damat bey de haklı kaçıp gitmekte yani... ...sana o kadar dayanabildiğine şükür Sen kim oluyorsun ya? Sen kim oluyorsun da benimle ilgili böyle konuşuyorsun? Uğursuz! Baş belası! Paratoner gibi belayı çekiyorsun, her yere bulaştırıyorsun. Sakın. Sakın bir daha benim karşıma çıkma. Anladın mı? Sakın. Ben de gidiyordum zaten. İyi ee, git. Git git. Patronunu görürsem de söyleyeceğim. Bu uğursuz bu dükkanı iki günde batırır diye söyleyeceğim. Kara bulut gibi tepemde dolanıyor. Kim o? Pelinci Kim olacak? Düğünümü mahveden pastacı. Aa, ay o da mı burada? Maalesef. Ya başıma bir iş daha açmadan ne olur gidelim buradan ya, ne olur. Yani gidelim de hayatım, başak ortada yok. Sevgili misafirlerim, bir dakikanızı alabilir miyim? Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel gecede beni ve ortağımı yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim namem ya. Biliyorum benden daha uzun bir konuşma bekliyorsunuz ama ben uzun konuşmaları pek sevmem. Ayrıca bu gece burası ile ilgili en güzel en samimi konuşmayı yapacak olan kişi de ben değilim. O kişi annem. Ha? Anne gelir misin lütfen? Ay çok Deli misin oğlum sen ben. Kaan. Bak sen ne işler açtın... ...benim başıma. Ben... ...ben şimdi ne diyeceğim de... ...bilemiyorum. Ee, benim... ...rahmetli eşim aşçıydı. Aynen oğlum gibi. Ömrü mutfakta geçti gece gündüz hiç durmadan çalışırdı. O kadar çok severek yaptık işini. Sonra oğlumuz bayrağı devraldı. O da aynen babası gibi çok çalıştı. Çok çalışarak burayı açtı. Sen çok başarılı ol. Olur mu oğlum? Sen hiç merak etme anneciğim. Bu daha başlangıç. Yenileri de eklenecek. İnşallah yavrum, Tankut'un benim bir tanecik oğlum. Senin önün hep açık olsun. Yüzün hiç yere yıkılmasın olur mu çocuğum? Sizler de sağ olun, var olun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınız bereketli olsun, afiyet olsun. Ne dedi? Tankut dedi değil mi Tankut? Ne dedim? Tankut dedi şu an. Tankut dedi. Yanlış duymadım değil mi? Dedi değil mi? Tankut dedi. Tankut. Tankut. Sinan? Yılmaz? Olmaymış. Nasıl olur? <laughs> Beynim yanı şu an. İki resmi birleştiremiyorum. Olmuyor yani. Kızlar ben halüsinasyon falan görmüyorum değil mi? Yok senin gördüğünü biz de görüyoruz Pelin. Ay adam resmen evrim teorisinin kanıtı gibi karşımızda duruyor ya. kızlar. Bu bir mucize. Adama resmen sihirli değnek demiş. Ben bu değişimi ayakta alkışlamak istiyorum. Bir şey soracağım. Yani bana da söylemek ister misiniz ne oluyor? Anne dur dur parazit yapma mevzu çok derin. Yani hiç anlamıyorum sizi. Siz mi gençsiniz ben mi gencim bilemedim. Neyse ben biraz makyajımı tazeleyeceğim. Aa. Ee böyle. Gidiyorum ben. Peki. Kızlar ben ne yapacağım? Ne yapacaksın? E, gideceksin böyleyken böyle. Ben eşeklik ettim sen etme diyeceksin. Saçmalama yavaş yavaş gideceksin, sinsi sinsi gideceksin. Tamam Böyle ne yapsa göre şerbet vereceksin. O zaman uygun bir anında yakalayın. Hayır. E, hemen gitmen lazım Pelin. Ya Annesi var yanında. Hadi. Hadi Pelin. Kısmetini kapama. Ay otuzuna gelmeden bozar mısın şu kara büyüğü ya? Sinsi sinsi. Yavaş yavaş. Ay başa. Tamam. gidiyorum. Gidiyorsun hadi. ...duygusal bir kadın. Evet. Bir şey mi istediniz? Ben şey... ...Tankut Bey'le yani Sinan Bey'le... ...çok kısa bir konuşacaktım da çok kısa. Bir saniye. Evet. Nasıl yardımcı olabilirim? Şu köşede iki dakikacık konuşsak. Çok önemli de. Sadece iki dakika. Tanıdın mı beni? Ben Pelin. Hani üniversitede arkadaştık mı diyeyim? Yok yok olur mu hiç öyle şey dalga geçer gibi? Şu nasıl? Tankut seni gördüm ve nasıl sevindim anlatamam. Yok ya bu da olmaz çok saçma çok yapmacık yani. Ne desem ya ne desem ne desem ne desem ne desem ay Konuşmayı düşünüyor musun? Beni tanıdın mı? Ben Pelin üniversiteden. Hatırladım. Hiç değişmemişsin. Sen epey bir değişmişsin. Yani annenin adını söylemese ben tanımayacaktım bile seni. Bambaşka biri olmuşsun. Ama iyi olmuşsun ya böyle. İyi iyi güzel. Bunun için mi çağırdın beni buraya? Yok. Ben şey, ben ben özür dilerim. Koridorda söylediklerin için mi? Yok. Ondan öncekiler. Üstüme düştüğünde hata sende olmasına rağmen bana söylediklerin için mi? Ee, yok, onlar da değil. Daha da önce hani biz üniversitedeyken sana yaptıklarım için. Ya o zamanlar çok gençtim, çok da uçarıydım. Uçarı. <laughs> Sadece bu kadar mı? Tamam, tamam. Kabul ediyorum. Biraz da şımarık. Daha? Hatta bencil. <laughs> Hatta mı? Belin, sen sözlüklerde adı bencilin yanına yazılacak insansın. <laughs> Gençlik işte. Neyse. Başka? Başka, ba başka bir şey yok yani. Sen affediyor musun beni? Yıllar önce olmuş bitmiş bir şeyin peşine neden düştün sen şimdi? Sen o gün unutup gitmişsindir onu. İşte az önce öğrendin ya. Nikahta terk edildim ben. İyi de bunun benimle ne ilgisi var? Birlikte oturup ağıt mı yıkacağız? İşte sana yaptıklarım yüzündenmiş. Ben seni çok üzmüşüm, senin ahını almışım. Sen beni affetmezsen ben hayatım boyunca yalnız kalacağım. Bunun için mi geldin buraya? Neden etmem içimi? Yani az şey mi bu? Hayatım karardı benim. <laughs> Doğru ya. Sinan kim ki? Yeter ki senin hayatın kararmasın. Aman sana bir şey olmasın. Yok ben öyle demek istemedim. Yani gelmişken elbette diğer şeyler için de özür dileyim dedim. Ha aradan çıksın diyorsun yani. Yok öyle de değil. Ya iki saniye kapıyı çıkmıyor mu sonuçta? Biliyor musun? Hala çok bencilsin. Aa Tankut niye? Tankut. Ne dedim ben şimdi ya ne dedim yani? Of, Allah. Pişmanım. Affet beni dedim. Ne dedim? Yanlış bir şey mi söyledim ben? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.